Büyük İsrail Projesi Eş Başkanlığı, Bob eş başkanlığını Bush'tan aldı. Görev aldı. Bush'a muavin oldu. Ondan sonra H S B C merkezinde Amerika'da Yahudi lobisinden cesaret madalyası aldı. Bak orada görüyorsunuz madalyayı. Ne büyük şeref, ne büyük şeref. Kendisine Fahri Doktorluk unvanı verdiler. Ve bu ünvan esnasında kendisine yeni gömleğini giydirdiler. Bak orada dikkat edin. Göğsünde bir takım işaretler var. Onların tefsirini yaparsam ağlarsınız, ağlarsınız. O göğsündeki işaretlerin ne olduğunu. Neler oluyor görüyor musunuz? Ondan sonra arkasından geldi buraya, Dinler Bahçesi açtı. Bak nasıl yakışıyorlar birbirlerine. Beraberce Dinler Bahçesi'ni açıyor Hatay'da. Bütün bu ameliyelerden sonra tekrar Amerika'ya gitti. Condoleezza Rice'la fikir münasebeti kurdu ve böylece fikirlerini ayarladılar. Orta Doğu'da artık hep aynı şekilde düşünüyorlar. Ondan sonra İslam ve Türk düşmanı Papa'yı böylece gitti havaalanında karşıladı ve kucakladı. Böylece stratejik ortaklarla işbirliğini kuvvetlendirdi. Şimdi, işte şimdi bütün bunlardan sonra nasıl oluyor da Türkiye'de bu manevi tahribat yapılıyor? Açık bir şekilde görüyorsunuz. Bugün biz adım adım geldik, uçurumdan aşağı yuvarlama noktasına vardık. E hoca otuz sene okuttun. Elin oğlu benden usta çıktı ya. Benim otuz sene okuttuğumu o üç günde halletti. Yok efendim o öyle şeyler yapmaz diyen sakallı Hüsnü. Sana hayali resim göstermiyorum. Bunlar gerçeklerin fotoğrafı. Sen uyuyorsun be, uyuyorsun, uyuyorsun. Uyan artık, uyan. Uyan, uyan, uyan. Uyan artık, uyan. Uyan, uyan, uyan.